Gitsin zenginliğini milletin gözüne sokanları yapsın. Beni ne yapıyor?
Fakir gibi çay içiyorsunuz. Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si, señor.
Ben bu adamı severim ama ya, bunu videolarına gülüyorum ben.
Usta ortaya havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla dokuz yıl daha uzun yaşıyor.
Ne?
dokuz yıl daha uzun yaşıyor.
dokuz yıl.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız
Oğlum ne diyorsunuz? Ben chat'i anlamıyorum bazen. Konudan o kadar habersizim ki. Her döndüğümde farklı bir olay yaşanıyor chatte ya. Eksi dokuz ne oğlum? A- aynen aynen.
ne demiş? Acıma
Ay, ay, üf, ben de gerizekalıyım ya. Oğlum çok küçük detayları çok şey yapıyorsunuz. Aklımdan bile çıkmıştı o ömür muhabbeti. Düşünüyorum diyorum dokuz ne?
yetime. Küçükken böyle ailece otururduk, televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum.
Sanal tokatçı. Bunlar biz mi oluyoruz? Go- yaptığı goy goy burası mı?
Bu bir tane mega holding vardı. elli liralık siteyi beş bin liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni.
Yok lan bu değil ya.
Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu gocunmadan da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum?
Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C E O olarak çalışıyordum. Orayı batırdım.
Gio.
Geldim buraya dayımın şirketine C E O oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi ya. Adamlar kendini kaldırıp yere veriyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile on dört bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet üç yüz lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim yedi sekiz tane villam var. Ben aylık kırk elli bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
Şirane.
Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. üç lira beş lira. La akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal
Oo.
çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor.
Püh. Salaklar. Püh size.
Bir de üstte para veriyor enayiler.
Püh enayiler.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde üç bin lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi L K Y iki'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor elli liralık anama söver misin diyor. Ben
<laughs> Helal lan. Bu arada bu, <laughs> buna ben de katılıyorum. Yani buna ben de katılıyorum. Bunu yapan var ya, bu üç senedir en kavrayamadığım olay bu. Anasına sövdüren, kız kardeşine sövdüren ahlaksız köpekler.
de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. yüz lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz?
Renkleri.
Chat.
S**eyim yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz üçüncü ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya s**eyim ama bak lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Vatandaş tatava yapıyor. Yok dolar on kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar bir kuruş oynasa ben milyon T L zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk beş parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun beş yüz lira, bu çocuk bana haftalık bin lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Öyle bir şey yok bu arada. Bunu bilmeyen adam sanar ki izleyen herkes bin lira yolluyor. Ulan abonelik sekiz T L oldu, millet param yok diyor lan. <laughs> Allah Allah.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim.
Adam zaten parası olmadığı için oyunumuzu izliyor bir, ne- bir noktada. O sistem o değil mi? Cyberpunk niye öyle oldu? Çünkü para yok. Mukale hoş geldin.
Bir konuda yeteneğim de yok.
Bak aç plebleri. Aç plebleri hohlasın adamlar ya. üç senedir sövüyorlar abone çete. Oğlum bu yayın abone chat yapmıyorum lan. Sırf şu videoyu <laughs> at. Yok bu arada bunu da söyleyeyim. Bunun abonelikle parayla falan bir işi yok. Biliyorsun zaten, anlatmama gerek yok ya. <laughs> Abi hohlama lan. Şaka yaptım, Allah kahretmesin. <laughs> Ho yazıyor ya. Ho yazıyorlar ya.
Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam Perşembe pazarından en fazla on lira vermiştir buna ama ben buna vintage çağına yirmi beş bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın donunu aradım. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver, kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Bu Walter White e, sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş. Jesse Pinkman da sıfır bir G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duştayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşündüm ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox T V'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her işin kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin
Bu ben değilim.
<laughs>
Olması gerekiyor.
Bakın bu ülkenin sadece yüzde biri zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin yirmi otuz çocuk yaparsa bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş olur, ihya olur.
Hadi bakalım.
Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Bir dakika bir dakika burayı anlamadım lan. Dur dur bir dakika. Bir dakika. <laughs> Burayı anlamadım, bekle. Dur şimdi.
Olur, ihya olur.
Bu kimi yapıyor oğlum? Bu harbi beni mi yapıyor lan?
Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen
E, benim de karı gibi uzun saçım var.
karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon şunu açmam lazım. Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam. Tamam tamam. Şart. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle. Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Ay, anladık amına koyayım da işte dur.
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanına. Bana fantastik bir hayat
Mizah. Röportaj adam C S G O izler misin? Mizaj. E, yapsınlar da şakaları betimlemeleri yaparken insanların tabii tipleriyle dalga geçmeden yaparlarsa daha